Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcük türlerinden zamir konusunu işleyeceğiz. Zamir diğer adıyla adıl. Hatırlarsanız konuya ilk başlarken, sözcük türlerine ilk başlarken sözcüğün ikinci ismi varsa onları da ezberleyin demiştik. Çünkü e, birincisini yani zamir olan kısmı e, Türkçe olmayan bir kelime Ö S Y M sorarsa genellikle zamir ismini kullanıyor. Eğer M E B yani Milli Eğitim Bakanlığı hazırlarsa adıl olarak soruyor. Zamirler temelde isimlerinin yerini tutan, onların kullanıldıkları her yerde kullanılabilen sözcük ve eklerdir. İsimlerin yerini tutan, onların kullanıldıkları her yerde kullanılabilen sözcük ve eklerdir. İsimler gibi kullanılabiliyorsa o zaman isimlerin bir bakıma dublörü olmuş oluyorlar. Normal sinema filmlerinde nasıl ki tehlikeli sahnelerde e, aktör ya da aktriste benzeyen kişiler onların yerine kullanılabiliyorsa ve biz bunu film izlerken anlamıyorsak, yine normal cümle içerisinde de bu sözcüklerin yerine geçen e, diğer zamir dediğimiz sözcükler onların aldığı bütün ekleri alabilirler. Onların kullanıldıkları bütün tamlamalarda veya durumlarda kullanılabilirler. Bizim için değişen bir şey olmayacak. Yani isimlerin yerine geçen, geçen sözcüklere ve eklere biz zamir diyoruz. Zamirler karşımıza iki şekilde çıkacak. Bunlardan birincisi sözcük halindeki zamirler. Sözcük halindeki zamirler dört gruptan oluşuyor. Bunlardan birincisi kişi zamiri. Konu itibariyle altıncı sınıftan beri gördüğünüz bir konu ama T Y T'de de normal kamu personeli seçme sınavlarında da dil bilgisi bölümünde bol miktarda karşımıza çıkan sorular sözcük türlerinden geldiği için bazılarınızın aklına gelebilir. Hocam biz bunları daha altıncı yedinci sınıfta gördük diye. Tabii ki Türkçe ve matematik konuları birbirini tamamlayan, sürekli üzerine bir şeyler eklenerek lisenin sonuna kadar görülen konulardır. Bu da o konulardan bir tanesi. Arkadaşlar kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcüklerinden oluşuyor. Kişi zamirinde Çoğunlukla insanın yerine kullanılan sözcükler olduğu için ben, sen, biz, sizde pek sıkıntı çıkmaz ama o sözcüğünde sıkıntı olabiliyor. Hatırlarsanız sıfatları işlerken sıfatlarda demiştim ki bir insanın yerine kullanılırsa işaret bildiren sözcük o zaman kişi zamiri olur. İnsan dışındaki bir varlığın yerine kullanılırsa işaret zamiri olur. Eğer bir ismi nitelerse işaret sıfatı olur dedik. Yine burada onlara benzer örnekler yazacağım. Şimdi e, kabaca tanıtacak birkaç örnek yazayım. Seni bugün markette gördüm. Onu hiç tanımıyorum. Biz bu konuyu daha önce de gördük. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bakın bu örneklerde arkadaşlar sen, seni sözcüğü karşıdaki bir insanın yerine kullanıldığı için o insanın bir ismi var. Ahmet, Mehmet, Ayşe. Onun yerine kullanılmış. İnsanın yerine geçmiş sözcük olduğu için e, şahıs işaret ettiği için, şahsın yerine kullanıldığı için biz buna kişi zamiri diyoruz. Onu sözcü, sözcüğü ise burada onu hiç tanımıyorum. Ee, biraz, biraz önceki yaptığım duyuruya göre eğer o sözcüğü insanın yerine kullanılıyorsa kişi zamiriydi. İnsan dışındaki bir varlığın yerine geçiyorsa işaret zamiriydi. Bir ismi niteliyorsa işaret sıfatıydı. Onu hiç tanımıyorum. Yerine basit yöntemimiz insan ismi koymaktı. Ahmet'i hiç tanımıyorum. Gayet mantıklı bir cümle. O zaman bu da kişi zamiri olarak karşımıza çıkar. Ee, bir alttakine bakıyoruz. Biz çoğul olarak kişi zamiri demiştik. Ee, bunda bir sıkıntı yok. Fakat bu sözcüğüne dikkat edin. İşaret bildiren o, bu söz, şu sözcükleri çoğunlukla insan yerine kullanılıyorsa kişi zamiri, bir ismi niteliyorsa sıfat, insan dışındaki varlık yerine kullanılıyorsa işaret zamiriydi. Konu isim, bu konu demiş. Hangi konu? Bu konu. Dikkat ederseniz isme dönük, ismi niteleyen, belirten sözcükler sıfattı. Burada işaret bildiren bu sözcüğü ismin önüne geldiği için, ismi belirttiği için biz buna işaret sıfatı diyeceğiz. Siz yine e, çoğul, ikinci çoğul kişiyi kastet, kişi, kişileri kastettiği için yine kişi zamiri olacak. Bu konu yukarıdaki örnekte olduğu gibi işaret sıfatı olmuş oluyor. İşte bu şekilde e, zamirlerde insanların yerine geçen, çoğunlukla ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde karşımıza çıkan sözcükler kişi zamiridir. Ama bunların içerisinde istisna olarak bu, şu, o sözcükleri de var. Bunlar insanın yerine kullanılıyorsa sadece o zaman kişi zamiri olur.
Gelelim ikinci konumuza arkadaşlar, ikinci bölümümüze. İşaret zamiri. Yine işaret sıfatıyla kıyaslayarak gidiyorum konuları çünkü birbiriyle çok karıştırılan konular bunlar. İşaret zamirleri, işaret varlıkları işaret yoluyla gösteren, onların yerine işaret yoluyla geçen sözcük ve sözcük gruplarıdır. En fazla bu, şu, o e, sözcükleri çıkıyor. Bunların yanında işaret bildiren beriki, öteki, diğeri, öbürü gibi sözcükler de yine karşımıza işaret zamiri olarak çıkabiliyor. Buradaki püf noktamız, dikkat edin. Kişi zamiri olması için bu sözcükler insanın yerine geçmesi gerekiyordu. İşaret zamiri olabilmesi için de insan dışındaki tüm varlık veya kavramların yerine geçmesi gerekiyor. Rastgele örnek yazacağım. Bu bizim kasabın önünde ciğer bekleyen bir kedi. Bu bizim kasabın önünde ciğer bekleyen bir kedi. Onu semt pazarından çok ucuza alabilirsin. Beriki, beriki bizim apartmanımız. Diğeri bence üzerine daha iyi oturur. Ötekini hiç beğenmedim çünkü çok pahalı. Bakın arkadaşlar, burada işaret bildiren sözcükleri bir bulalım. Bu, onu, beriki, diğeri, öteki. Normalde cümlenin başında hepsi olmaz. Fakat burada konuyu anlatmak, pekiştirmek amacıyla direkt görebilmeniz için çoğunlukla doğaçlama ve basit cümlelere seçmeye çalışıyorum.
Baktığımızda gençler bu sözcükler bir ismin önüne mi gelmiş? Gelmişse işaret sıfatı. Bir insanın yerine mi kullanılmış? Kullanılmışsa kişi zamiri. İnsan dışındaki bir varlığın yerine mi kullanılmış? Eğer öyleyse işaret zamiri. Konumuz işaret zamiri olduğu için biz işaret zamiri arayacağız. Bu bizim kasabın önünde ciğer bekleyen bir kedi derken işaret yoluyla kediyi gösteriyor. Ama kediyi niteler şekilde kullanılmadığı için e, bir ismin önüne direkt olarak gelmediği için kastettiği şey bir hayvan, yani insan dışındaki bir varlık, direkt onun yerine kullanıldığı için işaret zamiri. Yani bu dediği şey bir kedi. Onu semt pazarından çok ucuza alabilirsin. Onu dediğimiz şey e, satın alınan bir şey olduğu için yine insan dışındaki bir varlık olmak zorunda. Bu herhangi bir malzeme olabilir. Yine karşımıza işaret zamiri olarak çıkıyor. Beriki bizim apartmanımız. Apartmanı işaret yoluyla göstererek apartmanın adını söylemeden apartmanı kastettiği için karşımıza işaret zamiri olarak çıkacak. Diğeri bence üzerine daha iyi oturuyor. Diğeri dediği şey elbiseyi kastetmiş. Yine işaret zamiridir. Ötekini hiç beğenmedim deseydi belki sıkıntı olabilirdi. Çünkü çok pahalı dediği için pahalı olan şey insan olamaz. İnsan dışındaki bir varlıktan bahsediyor. Cümlenin tamamı bunu gösteriyor. Bu yüzden yine karşımıza işaret zamiri olarak çıkıyor. Şimdi bu ikisiyle ve işaret sıfatıyla kıyaslayarak üç tane örnek yazacağım. Daha önce sıfatlar anlatırken yine söylemiştim. Burada da pekişmesi açısından söyleyelim arkadaşlar. Ee, bir kelime seçelim. Mesela o kelimesini seçelim ve o kelimesini üç farklı şekilde kullanalım. Acaba hangisi? Biz onu tanımak için çok çabaladık ama o bizi istemedi. Arkadaşlar, arkadaşlarımız diyelim. Arkadaşlarımız onu ormanda bulup beslediler. Onu da bu yıl okula yazdıracağız.
Bakın arkadaşlar. O sözcüğü birinci cümlede, ikinci cümlede ve üçüncü cümlede tıpatıp birbirinin aynısı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ya da aşağıdaki altı çizili cümlelerin hangisinde sözcük türü farklıdır diye bir soru geldiğinde sadece görüntüye bakarak ya da işte onda bunda şundadır tarzında saçma sapan eleme şeyleri kullanarak, sallamasyon kullanarak bu soruların cevabını bulamazsınız. Burada mantığını kavramanız gerekiyor. Çok net bir şey söylüyorum. Sıfat ve zamirleri iç içe alan, daha önce anlattığım ve üzerinden geçmek için e, geçmekte her zaman fayda gördüğüm bir konu. Diyor ki kural, o, bu, şu gibi sözcükler, yani işaret bildiren sözcükler, eğer bir insanın yerine kullanılıyorsa kişi zamiri, İnsan dışındaki bir varlığın yerine, kavramın yerine, bir durumun yerine, bir cümlenin veya herhangi bir şeyin yerine kullanılıyorsa işaret zamiri, bir ismin önüne gelip onu niteliyorsa ya da belirtiyorsa işaret sıfatı. Çok basit. Biz, biz zaten yukarıda anlatmıştık, kişi zamiriydi. Bunu geçiyorum. Onu tanımak için çok çabaladık. Onu dediğimiz şey ne? Cümlenin devamına bakalım. Ama o, bakın bir o da burada var. Bizi istemedi. Tanımak istediğimiz şey konuşarak, anlayarak yapılacak bir eylem olduğu için bu sadece ve sadece insan olabilir. İnsanı tanırsın, anlarsın, insanı seversin ve o seni sever. Dolayısıyla tanıma söz konusu olduğu için bu sadece ve sadece insana ait bir özelliktir. O zaman onu tanımak için çok çabaladık dediğimizde o dediğimiz şey bir insan olacağı için bunun yerine herhangi bir isim getirin. Ahmet'i tanımak için çok çabaladık ama Ahmet bizi istemedi diye söyleyebilirsin. Bazılarınızın aklına hocam hayvan da oluyor diyebilir. Biz kediyi tanımak için çok çabaladık ama kedi bizi istemedi. Kedi bizi istemedi oluyor fakat kediyi tanımak biraz saçma olacağından tanıyacağın şey sadece insandır. Çünkü diyalog yoluyla tanıyabilirsin. Dolayısıyla cümlenin tamamında bir insandan bahsettiği için onu ve o sözcüğü insan yerine kullanıldığı için karşımıza kişi zamiri olarak çıkıyor. Arkadaşlarımız onu ormanda bulup beslediler. Arkadaşlarımız ormanda bulup besliyorsa ormanda bulunan, ormanda işte yaşayan ve beslenen şey bir hayvan olabilir. Dolayısıyla işte ne diyelim, yavru geyik olabilir. E, ceylan diyebiliriz. Mesela ceylanı bulup e, arkadaşlarımız ceylanı ormanda bulup beslediler ya da ayı yavrusunu ormanda bulup beslediler gibi olabilir. Herhangi bir hayvan getirebilirsiniz. Onu sözcüğü insan dışındaki bir varlık, bir canlı yerine kullanıldığı için biz buna insan dışındaki varlıkları kastettiği için işaret yoluyla insan dışındaki bir varlığın yerine geçtiği için işaret zamiri diyoruz. Yukarıdaki insan da aşağıdaki insan dışındaki bir şey. Bir alttaki örneğimize bakalım. Onu da bu yıl okula yazdıracağız. Okula yazdırabildiğin şey insan olacaktır. İşte Ayşe'yi De bu yıl okula yazdıracağız diyebilirsin. O zaman Ayşe bu cümle için karşımıza kişi zamiri olarak çıkıyor. Bir farklı örnek yazayım. Sıfatı örnek vermemişiz. Ee, dikkatten kaçmış. Ee, o okulda dersler çok iyi işleniyormuş diye bir örnek yazalım. O sözcüğüne bakalım. O dedik ki insan yerine koyalım. Ahmet okulda dersler olmadı. İşte e, kedi okulda dersler çok iyi olmuyor. Ne insan ne insan dışındaki varlık olmuyor. Çünkü bu bir şeyin yerine kullanılmamış, bir ismin önüne gelmiş. Hangi okul? O okul. İsmin önüne gelip ismi niteliyor ve belirtiyorsa bu karşımıza işaret sıfatı olarak çıkıyor demiştik daha önce. Bu uyarımızı da yaptıktan sonra üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü grubumuz arkadaşlar belgisiz zamir. Belgisiz zamir sıfatları anlatırken az çok yine değindiğim bir konu. O yüzden fazla üzerine durmayacağım. Sadece belgisiz olan sözcükler neler, bunlara biraz değineyim. Her zaman ve her zaman karşımıza çıkan hep belgisiz zamir olan sözcükler var. Herkes gibi. Herkes değil. Şey sözcüğü gibi. Biri sözcüğü gibi. Kimisi sözcüğü gibi. Hiç kimse sözcüğü gibi. Bunlar her zaman karşımıza zamir olarak çıkan sözcükler. Bunların dışında sıfatlarla birlikte cümlede sıfat ya da zamir olabilecek belgisizlik anlamı veren sözcükler var. İşte bazı, kimi, birçoğu ya da birçok, birkaç gibi sözcükler de karşımıza yine belgisizlik e, anlamı verdiği için belgisiz zamir olarak çıkabilir. Burada neye dikkat edeceğiz? Bir ismin yerine mi kullanılmış? Herhangi bir ismin yerine mi kullanılmış yoksa bir ismin önüne mi gelmiş? Buna bakacağız.